Ben böyle başlangıcı sikeyim ya. Şu yazıyı bir gitsin. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Murder Mystery 2 oynayacağız. Başlayalım. Bak bak bak. Aa lan kış eventi gelmiş. Oğlum bak, bunlar kimdi pro sanıyor? Amına koydum, sen kimsin mesela? Yar ananı sikeyim. Lan! Aa! Aa! Gel! <coughs> Ama bu kesin murder. Orospu. Ananı sikeyim, kaçtık. Kaçtık gittik. Kaçtık gittik. Ha siktir o murder. Amına koyayım, onlar murder. Ya! Ya abi ben beynimi sikeyim. Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum ya? Ben ne yapıyorum? Amına koyayım. Noel Baba, Noel Baba bize bir şey ver. Noel Baba bize bir şey ver. Ne yapıyoruz amına koyayım ya? Ya oğlum bir dakika bak. Lider tablosu. Niye? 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 <coughs> Abi bak ben bir bırakayım, dur kaydediyoruz, evet. Uf be. Ya bu çok güzel ya. Neyse izleyelim bari. Nereye basmıştık he, savaşına. Aman koyayım, geri zekalı ezik daha öldürememiş. Mal amına koyayım. Saat geçti hala öldüremedi. Daha şimdi öldürdü. Ben gelince de bir şans geldi ona. Gerçekten de oyun mu dondu aga? Ya ben bu abi ben kasma amına koyayım ya. Ya da dur.
Baksana. Kaplumbağa gibi yürüyor amına koyayım, dur. Asiktir lan. Ah, tamam şöyle. Hiç kasmıyor. Shut the fuck up. Amına koyayım orospusu ya. Aga bir dakika ya, bu video bok gibi olacak. Ben hiçbir şey yapmıyorum ha. Tabii günde amına koyayım 5 tane video atıyorum. Yani bugünlük. <laughs> Amına koyayım dur. Ha, tamam şöyle. Öldürdü orospu çocuğu. Orospu! Orospu! Öldürdüm. Amına koyayım. Amına amına koyayım. Ya. Şerefsiz. Şerefsiz. Sen aç kapıyı amına koyayım. Bir daha ye. Az siktir. Çabuk yukarı yukarı. Aç kızı yukarı. Amına koyayım. Nerede? Shigi. Shigi. Na, na, na. Kapıyı aç. Amına kodumun geri zekalısı. Kapıyı aç. <laughs> Ya. Amına koyayım ben böyle boku ya. Aga bak, bu video çok kısa amına koyayım. Ya aga bak, ben video falan çekmeyeceğim ya. Harbi diyorum bak, ben video falan çekmeyeceğim. Yeter ya. Çekmeyeceğim artık, yeter. Bir bok olmuyor zaten ya. <coughs> Sikerim, ağlamıyorum zaten. Hastayım amına koyayım. Siktir gidin ya.